Aşağıda verilen kareli zeminde dört tane çubuk gösterilmiştir. Uç uca eklendiğinde bir dik üçgen oluşturmasını istiyor. Hangi üç tanesini uç uca eklediğimizde bir dik üçgen oluşur? Arkadaşlar dik üçgende biz ne biliyoruz? En temel bilmemiz gereken teorem Pisagor teoremi. Neydi? A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir C'nin karesi olması gerekir. Şu uzunluk dört birim. üç birim. Bakın üç birimi buraya getirir. dört birimi de buraya getirirseniz bakın çok güzel. Şurada bir, üç, dört, beş üçgeni geldi. Yani bir numara, üç numara ve dört numara. bir, üç ve dördün olduğu şıkkı işaretledim. İkinci soru. Bir pergel ile cetvel aşağıdaki gibi konumlandıktan sonra pergelin sivri ucu A B C dik üçgenin dik olan B köşesini sabitlenerek bir çember çiziliyor. Buna göre A ve C köşelerinden geçtiğine göre A C'nin uzunluğu nedir? Bakalım arkadaşlar, pergelin açıklığı ne kadar? dört birim. O zaman dikkat edin. B noktası sabitse şu uzunluk dört birim. Şu uzunluk dört birim. Ve bize A B C'nin bir dik üçgen olduğunu söylüyor. O zaman Pisagor teoreminden şu uzunluğu dört kök iki buluruz. Üçüncü soru. iki metre uzunluğundaki kalınlığı ihmal edilen özdeş iki çubuk zemin ile otuz ve kırk beş derecelik açılar yapıyorlarmış. Duvarlar zemine dik konumda olduğuna göre K köşesi B duvarına kaç metre uzaklıktadır? Hemen yapalım arkadaşlar. Şu uzunluk iki metre. doksanın karşısı iki ise kırk beşin karşısı kök iki. Şu uzunluğun tamamı da kök ikidir. Sağ tarafta hemen sağ tarafta hemen gösterelim. Şu üçgende otuz, altmış, doksan üçgeni. otuz derece, doksan derece ve altmış derece var arkadaşlar. otuzun karşısı altmışın pardon doksanın karşısı iki metre ise otuzun karşısı bir metre, altmışın karşısı da şu uzunlukta kök üç olacak. Ben şuraya x dersem x artı kök iki eşittir kök üç. X eşittir buradan kök üç eksi kök iki. Bakıyoruz D şıkkı. Sakın ha şunu yapmayın. üçten iki çıktı bir şıkkı şeklinde bir cevabımız yok arkadaşlar. Buna dikkat edelim. İncirli Caddesi ve Yusuf Paşa Sokağı'nın kesiştiği noktada bulunan şurası arkadaşlar Resul'ün yeri R. Ve İncirli Caddesi üzerindeki Aydın'ın konumu da A olmak üzere arasındaki mesafe yedi kilometreymiş. Aydın ve Resul aynı anda ve eşit hızda doğrusal hareket edecek dört kilometre ilerledikten sonra. Yani şurası dört, burası yedi idi. dört gelirse arkadaşlar şurası ne olur? üç olur.
Son durumda Aydın ve Resul arasındaki mesafe, kuş uçuşu mesafesi şu şekilde arkadaşlar. üç, dört, beş üçgeni var diyoruz. Dik kenarlarından biri altı santim olan üç tane e, cetvel, bakın üç cetvel aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. altı, altı, altı. Üçünü de yerleştirdik arkadaşlar. Şurada iki tane altı var. B D'nin uzunluğu nedir? Şimdi soruda bizim kritik olarak yapmamız gereken açı ve kenar. Ne biliyorum acaba? Açı ve kenarla ilgili ne biliyorum? Hipotenüsle şu altı santim arasındaki açıya alfa dersem arkadaşlar. Şurası alfa, burası alfa, burası alfa. Bakın üç tane açı birbirine eşit oldu mu? Oldu. O zaman diyoruz ki üç alfa yüz seksen ise alfa buradan altmış derece gelir. altmışı yazalım. Hemen yazalım altmışları. Daha sonra arkadaşlar kenarlarını yazmaya başlayalım. otuzun karşısında altı varsa altmışın karşısında altı kök üç vardır. Bana B D uzunluğunu sorduğu için şunu birleştiriyorum. Buna gerek yokmuş. altı, altı, yüz yirmi derece olduğundan ötürü altı kök üç. C şıkkı. Bir başka sorumuz sekiz metre uzunluğunda genişliğinde bir yol, dört metre uzunluğunda iki bariyer ve aralarındaki derinlik farkı da bir olarak verilmiş. Bunlar arkadaşlar şekildeki gibi açıldığında son durumda bariyerlerin birer ucu arasındaki uzunluk kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar ben şunu şöyle getiriyorum bakın. Şunu da getirdim. Şu uzunluk bir metre mi? Evet. Şu uzunluk sekiz metre. Şunu şöyle oluşturduk bakın. üç boyutlu düşünmenizi isteyeceğim. Şurada bir tane dik üçgenimiz var. Şuraya A uzunluğu diyelim. Şuraya dört. Şuna da X diyelim. A'nın karesi sekizin karesi artı birin karesidir. sekizin karesi altmış dört. bir buradan altmış beş geldi. X kare diyelim. X kare eşittir A kare artı dördün karesi. altmış beş artı on altı. Buradan arkadaşlar seksen bir gelir. X'i de buradan dokuz bulurum. B şıkkını işaretledik. Bir kenarı etrafında açılıp dikdörtgen biçimindeki bir pencere açıldığında yirmi beş santim uzunluğundaki doğrusal tutacak pencere ile dik konumda duruyormuş.
Buna göre arkadaşlar pencerenin dikey kenarının uzunluğu kaç santimdir? Şu uzunluğa bizi, bize şu uzunluğu sorduğu için biz buna tanımlama yapıyoruz. Yani harf veriyorum. Harfimi verdim. Ne geldi? X geldi. Şu uzunluk arkadaşlar x eksi on. Şu uzunluk da x eksi on beştir. Şu üçgende Pisagor teoremini uygulayalım. X eksi on beşin karesi artı yirmi beşin karesi eşittir x eksi onun karesi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada özel bir üçgen sezinledim. Özel bir üçgen sezinledim. Ama siz bu soruyu hemen göremeyebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Açmanız gerekiyor. Görmediyseniz arkadaşlar bunu uzun uzun açmamız gerekiyor. Ben de uzun uzun açacağım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. otuz x artı iki yüz yirmi beş artı altı yüz yirmi beş eşittir x kare eksi yirmi x artı yüz. Şu x kareler karşılıklı gitti. Başka ne var arkadaşlar? Şu yüzü karşıya gönderdiğim zaman beş yüz yirmi beş oldu. Topladığım zaman sekiz yüz elli eşittir on x geldi. X de buradan seksen beş dedik. Bir kontrol edelim. Sağlamasını yapalım. seksen beş verdiğim zaman burası ne olur? yetmiş olur. seksen beş verdiğim zaman burası ne olur arkadaşlar? Burada bir hata yaptım. Hemen düzeltiyorum. Geri geliyorum. Şurası yedi yüz elli olacak arkadaşlar. Hemen o hatamızı düzeltelim. Toplamada yanlışlık yapmışız. Şimdi buradan yedi yüz elli eşittir on x'e her iki tarafı ona böldüğüm zaman x yetmiş beş gelir. Sağlamasını yapalım. Özel bir üçgen var demiştim. yetmiş beş verdiğim zaman şurası altmış, yirmi beş, altmış beş. Hocam göremedim hangi üçgen. Arkadaşlar bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Hangi özel üçgen olduğunu kavrayabilmek için ortak bölünen bir sayı varsa sürekli olarak bölerek geliyorduk. Bölüyoruz. beşe böldüğüm zaman on iki, yani on ikinin katı. beşe böldüğüm zaman beşin katı. beşe böldüğüm zaman on üçün katı ne oldu? beş, on iki, on üç üçgeni karşımıza dikildi diyoruz. Yukarıdaki birim karelerde oluşturulmuş zemin üzerinde gösterilen şekillerin A B, A C o zemindeki ikizkenar bir üçgene ait olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgen ne demek? İki kenarın eşit olması demek. Bakalım. Hemen şuradan bir tane uzunluk hesabı yapmak için Pisagor'u uygulamam lazım. üç, dört, beş. Burası beş. Şurası kaç? iki de burada var. beş. Demek ki arkadaşlar burası beş birim. Burası beş birim. Bu ikizkenar mı? Yes. Burası kaç? üç. Şimdi şurası kaç? Hemen hesaplıyorum. üçe bir kök on geldi. Hesapladık. Şunu birleştirdim. Şuradan ne geldi? üç, iki geldi. üçün karesi ikinin karesi dokuz, dört kök on üç. Bakıyorum ki bu değil. İkinciyi eledik. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Şunu da şuradan birleştirelim. Burası iki, iki, A B'nin uzunluğu iki kök iki. iki, iki, B C'nin uzunluğu iki kök iki. bir ve üç cevabını bulup işaretledim. Arkadaşlar üçüncü soruyla devam edelim soru çözümüne. Dikdörtgen biçiminde eş kap iki kapaktan oluşan yirmi beş santim uzunluğundaki tablet, tabletin uzunluğu da yirmi beş santimmiş. Ee, üzerine konulan aynı uzunluktaki tabletin iki farklı konumu aşağıda verilmiştir. Dikey yüzeyinin, tablet koruyucunun dikey yüzeyinin yarısı tabletin yüzeyinin yarısına mıknatısla sabitlendikten sonra, bakın tabletin yarısı bunun yarısına sabitleniyor. Şu yani şurada bir üçlü var mı? Var. E bu üçlü varsa arkadaşlar bizim ne aklımıza gelmesi gerekir? Muhteşem üçlü. Yani demek ki burada bir doksan derecelik var. Bunu görmemiz gerekiyor. Gördüm. Peki burası yirmi beş. Burası yedi. Dik üçgen olduğu için yedi, yirmi dört, yirmi beş. Aynı şekilde devam ediyorum. Bunlar birbirine eşit. Şurası arkadaşım yirmi beş. yediyi yazmıştık. on beş burada, yirmi beş burada, yirmi burada. Diyor ki bize şekil birden şekil ikiye geldiğinde konum kaç santim azalır? yirmi dörtten yirmiye arkadaşım dört santimlik bir değişim söz konusudur. iki bin yirmi iki M S Ü sorusu. Sırada bu var. Yatağın uzunluğu arkadaşım genişliği yüz santim. Şurası otuz altı santim, elli iki santimlik uzunluklar verilmiş. Tahta parçasının uzunluğu nedir diye bize sormuş. Yani B ve C arasındaki mesafe. Arkadaşlar soru üzerine bilgileri yazmadan soruyu çözmek zordur. Onun için yazmam gerekiyor. Yazıyorum. Burası yüz ise hemen bakıyorum buradan ne var? elli iki var. Şuradan bir dikme indirdim. yüzden elli ikiyi çıkardım. kırk sekiz. Burası otuz altı mı? Evet. Şu uzunluğu ben bulabilir miyim? A dediğim uzunluğu. Bulurum arkadaşlar. Dikten dik varsa iki diklik bir öklit idi. otuz altı çarpı otuz altı eşittir kırk sekiz çarpı A. Arkadaşım uzun uzun çarpmaya girmiyoruz. Olduğu yerde sadeleştirmeye bak.
on ikiye böl dört, on ikiye böl üç, dörde böl bir, dörde böl dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Yani A buradan yirmi yedi geldi. Peki bize sorulan yer burası mı? Hayır. Şu uzunluk soruluyor. otuz altı yirmi yedi. Şimdi otuz altı yirmi yedi. Çıkartabilene aferin. yirmi yedi yazdık. otuz altı yazdık. Bakın hangi özel üçgen olduğunu bilmiyorsak ne yapıyoruz? Ortak bölünebilen bölen bir sayıyla sadeleştiriyoruz. dokuza bölsem dört, yani dördün katı. dokuza bölsem üç, üçün katı. üç, dört, beş. Yani dokuz çarpı beş eşittir kırk beş santim. Beşinci soru. Özdeş iki koldan oluşan bir makas ile bir kesimde en fazla on altı santim uzunluğundaki kesim, uzunluğunda kesim yapabilmektedir. Tamam. Makas şekil birdeki gibi tam açıldığındayken dört santim uzunluğunda kesim yapıldığında şekil ikiye'deki konumuna geliyormuş. Tamam. Son durumda makasın kollar arasındaki açı altmış derece olduğuna göre kollardan birinin uç noktasının diğer uç noktasına kolun keskin kısmının uzaklığı kaç santim olur diyor bize. Arkadaşlar şuradan dört santim kestiğini varsayalım. Şimdi burası ne olur? on iki olur. Şuradan da dört santim kestiğini varsayalım. Burası ne kalır? on iki gelir. Şimdi şu uzunluk on iki. Bu uzunluk on iki. Hemen buradan devam edelim. Bir dikme indirdik. Keskin kısmına uzaklığı diyor. Bakın uzaklık deyince diklik aklımıza gelmesi gerekir. doksanın karşısı on iki. altmışın karşısı altı kök üçtür. Çevresi üç kök üç santim olan eşkenar üçgen kesikli çizgiler boyunca kesilip elde edilen eş parçalar şekildeki gibi birleştirildiğinde aşağıdaki durum olmuştur diyor. Buna göre elde edilen dörtgenin çevresinin uzunluğu başlangıçtaki üçgenin çevresinin uzunluğuna göre nasıl bir değişim göstermiştir? Hemen bakalım. Şurası çevresi üç kök üç ise burası kök üç, kök üç, kök üç. Ben biliyorum ki şu açılar altmış derece iki eşit parçaya ayrılır. otuz otuz olur. Şuralarda bir bir, şurası da yüz yirmi derece gelir. Yazalım. bir, şu uzunluk kök üç. Şurası kök üç, şurası kök üç, burası bir. Arkadaşım birinci şekille üçüncü şekil arasındaki fark nedir? Şunlar üç birbirini götürürse iki birim artış vardır.